Finansal özgürlüğe giden yol, birçok kişinin istediği ama çok azının ulaştığı bir hedeftir. Bir gecede milyoner olmakla ilgili değil, finansmanınızı kontrol altına almakla ilgili. Bugün daha parlak bir yarın için bilinçli seçimler yapmakla ilgili. Finansal bağımsızlığa ulaşmanın adımlarını keşfederken bana katılın. Finansal özgürlük herkes için farklı bir anlama gelir. Ancak temel prensipler aynı kalır. İstediğiniz hayatı yaşamak için finansal kaynaklara sahip olmakla ilgili. Borç veya finansal endişelerle boğulmamakla ilgili. Tutkularınızın peşinden finansal kısıtlamalar olmadan koşabilmekle ilgili. Finansal özgürlük, herkese uyan tek bir kalıptan oluşan bir kavram değildir. Her birey için farklı anlamlar taşıyabilir ve kişisel hedeflere göre şekillenir. Bazıları için erken emeklilik anlamına gelebilir. Hayatlarının geri kalanını sevdikleriyle huzur içinde geçirmek isteyebilirler. Bazıları için ise bir iş kurabilmek olabilir. Kendi işinin patronu olmak ve tutkularını takip etmek isteyenler için bu büyük bir adımdır. Finansal olarak güvende olduğunuzu bilmenin getirdiği huzur da olabilir. Bu huzur, yaşam kalitenizi artırır ve stres seviyenizi düşürür. Finansal özgürlük bir yolculuktur, bir varış noktası değil. Bu yolculukta, hedeflerinize ulaşmak için sürekli çaba göstermeniz gerekir. Hedeflerinize doğru sürekli ilerleme kaydetmekle ilgili. Her adım sizi daha da ileriye taşır ve finansal bağımsızlığınıza yaklaştırır. Yol boyunca öğrenmek ve uyum sağlamakla ilgili. Karşılaştığınız zorluklar size değerli dersler öğretir ve sizi daha güçlü kılar. Güvenli bir gelecek için sağlam bir temel inşa etmekle ilgili. Bu temel, finansal planlama ve disiplinle oluşturulur. Finansal özgürlüğe ulaşmanın ilk adımı, mevcut finansal durumunuzu anlamaktır. Bu, nerede olduğunuzu bilmeden nereye gideceğinizi planlayamayacağınız anlamına gelir. Bu, gelirinize, giderlerinize, varlıklarınıza ve borçlarınıza yakından bakmak anlamına gelir. Bu unsurların her biri, finansal sağlığınızın bir parçasıdır. Harcama alışkanlıklarınız konusunda kendinize karşı dürüst olmak anlamına gelir. Bu dürüstlük, finansal özgürlüğe giden yolda atılacak en önemli adımdır. Kişisel finans, paranızı etkili bir şekilde yönetmekle ilgilidir. Kazanmak, harcamak, biriktirmek ve yatırım yapmak konusunda bilinçli kararlar vermekle ilgilidir. Finansal hedeflerinize ulaşmanızı sağlayan önemli bir yaşam becerisidir. Kişisel finansı görmezden gelmek ciddi sonuçlar doğurabilir. Borca, strese ve kaçırılmış fırsatlara yol açabilir. Hayallerinize ulaşma yeteneğinizi sınırlayabilir. Finansmanınızı kontrol altına almak güçlendiricidir. Finansal durumunuzu anlayarak iyileştirebileceğiniz alanları belirleyebilirsiniz.
Hedeflerinize uygun bir bütçe oluşturabilirsiniz. Finansal özgürlüğe doğru ilerlemeye başlayabilirsiniz. Bütçeleme, sağlam finansal yönetimin temel taşıdır. Gelirinizi ve giderlerinizi takip etmekle ilgilidir. Paranızın nereye gittiği konusunda bilinçli seçimler yapmakla ilgilidir. Bir bütçe, finansal durumunuz üzerinde size kontrol sağlar. Tüm gelir kaynaklarınızı listeleyerek başlayın. Ardından, bir ay boyunca giderlerinizi takip edin. Tasarruf edebileceğiniz alanları belirlemek için harcamalarınızı kategorilere ayırın. Finansal hedeflerinize uygun gerçekçi bir bütçe oluşturun. Tasarruf etmek, finansal özgürlüğe giden yolda aynı derecede önemlidir. Gelirinizin bir kısmını düzenli olarak bir kenara koymakla ilgilidir. Küçük başlayın ve geliriniz arttıkça tasarruf oranınızı kademeli olarak artırın. Bütçeleme, sadece harcamalarınızı kontrol etmekle kalmaz, aynı zamanda gelecekteki finansal hedeflerinize ulaşmanıza da yardımcı olur. Bu hedefler, bir tatil, bir ev veya emeklilik için birikim yapmak olabilir. Bütçenizi oluştururken her zaman beklenmedik harcamalar için bir miktar ayırmayı unutmayın. Bu, acil durumlar için bir güvenlik ağı sağlar ve finansal stresinizi azaltır. Ayrıca, tasarruflarınızı artırmak için otomatik transferler ayarlayabilirsiniz. Bu, tasarruf etmeyi daha kolay ve zahmetsiz hale getirir. Unutmayın, bütçeleme ve tasarruf, finansal sağlığınızı korumanın ve gelecekteki hedeflerinize ulaşmanın anahtarıdır. Bu süreç, zamanla daha bilinçli ve kontrollü harcama alışkanlıkları geliştirmenize yardımcı olacaktır. Sonuç olarak, bütçeleme ve tasarruf, finansal özgürlüğe giden yolda atılacak önemli adımlardır. Küçük başlayın ve geliriniz arttıkça tasarruf oranınızı kademeli olarak artırın. Bölüm beş. Gelirinizi artırmak, yeni ufukları keşfetmek. Gelirinizi artırmak, finansal özgürlüğe ulaşmak için çok önemlidir. Bu her zaman daha çok çalışmak anlamına gelmez. Ek gelir kaynakları yaratmak için fırsatları araştırın. Ek iş yapmayı düşünün. Bu, serbest yazarlıktan çevrimiçi satışa kadar her şey olabilir. Yeteneklerinizi ve ilgi alanlarınızı paraya çevirmenin yollarını arayın. Eğitiminize ve becerilerinize yatırım yapmak da daha yüksek kazanç potansiyeline yol açabilir. Pazarlanabilirliğinizi artırmak için kurslar veya atölyeler almayı düşünün. Ne kadar çok öğrenirseniz, o kadar çok kazanırsınız. Bölüm altı. Yatırımın gücü, uzun vadeli servet oluşturmak. Yatırım yapmak, servetinizi zaman içinde büyütmek için çok önemlidir. Paranızı sizin için çalıştırmakla ilgilidir. Yatırımın temellerini öğrenerek başlayın. Hisse senetleri, tahviller ve gayrimenkul gibi farklı varlık sınıflarını keşfedin.
Düşük maliyetli endeks fonları veya E T F'lerle başlamayı düşünün. Riski yönetmek için yatırımlarınızı çeşitlendirin. Unutmayın, yatırım yapmak risk içerir. Asla kaybetmeyi göze alamayacağınız parayı yatırmayın. Herhangi bir yatırım kararı vermeden önce nitelikli bir finans danışmanından tavsiye alın. Bölüm yedi: Kredi ve borçları yönetmek, yolda kalmak. Bu bölümde, kredi ve borçlarınızı nasıl etkili bir şekilde yönetebileceğinizi öğreneceksiniz. Kredi ve borçları etkili bir şekilde yönetmek, finansal sağlık için hayati önem taşır. Bu, sadece borçlarınızı ödemekle kalmaz, aynı zamanda gelecekteki finansal hedeflerinize ulaşmanıza da yardımcı olur. Kredi kartlarını sorumlu bir şekilde kullanın. Gereksiz harcamalardan kaçının ve sadece ihtiyacınız olan şeyleri satın alın. Yüksek faiz ücretlerinden kaçınmak için bakiyelerinizi tam ve zamanında ödeyin. Bu, uzun vadede size çok para kazandırabilir. Yüksek faizli borçlar, finansal ilerlemenizi raydan çıkarabilir. Bu tür borçlardan kaçınmak için dikkatli olun. Kredi kartları ve kısa vadeli krediler gibi yüksek faizli borçları ödemeye öncelik verin. Bu, finansal yükünüzü hafifletecektir. Borç konsolidasyonu veya bakiye transferi gibi seçenekleri araştırın. Bu yöntemler, borçlarınızı daha yönetilebilir hale getirebilir. İyi bir kredi puanı oluşturmak, gelecekte uygun kredi koşulları elde etmek için çok önemlidir. Bu, daha düşük faiz oranları ve daha iyi kredi teklifleri anlamına gelir. Tüm ödemelerinizi zamanında yapın ve kredi kullanımınızı düşük tutun. Bu, kredi puanınızı yüksek tutmanın en iyi yollarından biridir. Bölüm sekiz: Finansal hedefler belirlemek, rotanızı çizmek. Net finansal hedefler belirlemek, motive kalmak ve yolda kalmak için çok önemlidir. Hedefleriniz spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zamana bağlı, yani akıllı olmalıdır. Kısa ve uzun vadeli finansal hedeflerinizi yazın. Bu, bir ev için peşinat biriktirmeyi, borçları ödemeyi veya erken emekli olmayı içerebilir. Büyük hedefleri daha küçük, yönetilebilir adımlara bölün. Hedeflerinizi düzenli olarak gözden geçirin ve ilerlemenizi takip edin. Yolda kalmak için planınızı gerektiği gibi ayarlayın. Motive kalmak için yol boyunca başarılarınızı kutlayın. Bölüm dokuz: Sonuç, yolculuğu benimsemek. Finansal özgürlüğe ulaşmak bir maraton koşmaktır, sprint değil. Disiplin, sabır ve öğrenme isteği gerektirir. Yolculuğu benimseyin ve sürecin tadını çıkarın. Unutmayın, finansal özgürlük sadece parayla ilgili değildir. Hayatı kendi şartlarınıza göre yaşama özgürlüğüne sahip olmakla ilgilidir.
Tutkularınızın peşinden koşmak ve bir fark yaratmakla ilgilidir. Adımlar ne kadar küçük olursa olsun bugün başlayın. Attığınız her adım sizi finansal hedeflerinize yaklaştırır. Finansal durumunuzu kontrol altına alın ve hak ettiğiniz geleceği yaratın.